Arama yerine fotoğraflar uygulaması yazıyoruz. Bunu açıyoruz. Yukarıdan video düzenleyiciye basıyoruz. Yeni bir video projesi başlatıyoruz. Projenin adı 6AG olacak. Çocuklar, video düzenleme yazılımlarının neredeyse tamamında kitaplık bulunur. Proje kitaplığı. Buraya videonuzda kullanacağınız materyalleri atarsınız. Bunlar neler olur? Resimler olur, videolar olur. İşte arka planda çalacak şarkı olur. Bunlar kitaplığa atılır. Sonra kitaplıktan çekilerek kullanılır. Bakın şimdi şuraya fotoğraflar ekleyeceğim. Bu arada şu Epic Pen'i bir kapatayım. Heh. Proje kitaplığına ekleye tıklıyorum. Bu bilgisayardan eklemeler yapacağım. Masa üstünde, hatta şu denemem diye bir video vardı ya az önce gösterdiğim. Onu kitaplığa atalım, bak geldi burada. Sonra yeni bir tane daha ekleyelim. Birkaç tane de fotoğraf ekleyelim. Hazırda Cemil diye bir klasör oluşturmuştum ben. Onun içerisinden 3-4 tane fotoğraf ekleyelim. Mesela şunları ekleyelim hadi. Çocuklar, herhangi bir materyali kullanacaksanız alacaksınız, şöyle bırakacaksınız. Bu kadar basit. Şu anda eklediğim fotoğrafların altında yazan şey gösterilme süresi. Bu süreyi çocuklar şuradan, bakın buna tıklayıp şuradan değiştirebilirsiniz. Mesela bu fotoğraf 2 saniye gösterilsin. Ya da bu fotoğraf 7 saniye gösterilsin. Şurası değişiyor bak. Şimdi neler yapabiliyoruz? Buna gelelim. Bir tane daha bu arada projeye video ekleyeceğim. O videoya biraz efekt ekleyeceğim. Video bu. Bunu alıyorum. Geliyorum şuraya koyuyorum. Şimdi çocuklar bu seçiliyken, bu video seçiliyken 3 boyut efektlere giriyorum. Bakın burada. Şurası videonun zaman çizgisi. Ne zaman o videoda hangi kare görünüyor buradan görebilirsiniz çocuklar. Hangi zamana efekt ekleyeceksen şuradan efekti seçiyorsun. Uygun efekti buluyorsun. Mesela şu. Sürükleyip bırakıyorsun. Boyutunu buradan ayarlarsın. Ben diyorum ki tam böyle adımını attığı an 4'e patlasın. Mesela şurada patlasın bak. Şurada patlama olsun. Çekiyorum bunu. Getiriyorum, taşıyorum buraya.
Biraz daha geriye alalım. Hah. Bak. Tam bastığı an patlamayı başlatıyorum. Gördünüz mü? Şimdi bu şekilde efekt ekleyebiliyorsunuz. Bitti deyip efekti ekleyebiliyorsunuz. Nasıl görünüyor bakalım. Başlatıyorum. Çocuklar sadece bir tane mi efekt ekleyebiliyoruz? Hayır. Birkaç tane daha efekt ekleyebiliyoruz aynı videoya. Seçiyorum. 3 boyut efektlere geliyorum. Daha önce eklenmiş olanlar burada görülüyor. Başka eklemek istiyorsan yine efekte tıklıyorsun. Dilerseniz aynı efektten bir tane daha ekleyelim. Onu da şöyle biraz ilerlesin. Tam 7'ye basarken yapalım. Yani şurada bakın. Burada patlama olacak. Patlama burada olacak. Bak başlangıç noktası patlamanın, bitiş noktası. Şöyle bir izleyelim. Yerini tutturduk mu? Yeri de biraz yukarıda olacak. Bak şurada bir yerde. Biraz daha yukarıda. Tam ayağının orada bak. Tamam. Bu da tamam. Bittiye tıklıyorum. Şu anda hikayenin ilk bölümünde iki tane efekt var çocuklar. Deneyelim. Sesi geliyor mu size? Gelmiyor herhalde. Onu da göndereyim.
Geliyor. Geliyor hocam. Geliyor hocam.
Evet. Efekt eklemek bu şekilde. Galerisinde birçok efekt var. Birkaç tanesine bakalım, ondan sonra devam edelim. Bak buraya mesela şu baloncuklar efektini koyayım buraya. Tam ekran olsun, şöyle büyük olsun. Heh. Bu tüm video boyunca oluyor çocuklar bu. Bak nasıl göründüğünü de buradan görebilirsiniz. 3 saniye boyunca balon olacak. İzleyelim. Geçiyor yenisine. Dilerseniz fotoğrafın ardına hemen bir video daha koyabilirsiniz. Dilerseniz şunun fotoğrafın hareketini de düzenleyebilirsiniz çocuklar. Şöyle hareketli bir fotoğraf yapabilirsiniz. Bak nasıl oluyor, seyret. Böyle hafiften yaklaşıyor bak fotoğraf. Görüyor musun? Hafiften yaklaşıyor.
Nasıl bir yaklaşım olacağını da buradan ayarlayabilirsiniz. Yukarı eğme, sağa kaydırma, aşağı eğme gibi birçok seçenek mevcut çocuklar. Tabi bunlar sınırlı seçenekler. Dersin başında belirtmiştim zaten. Şuradan metin ekleyebiliyorsunuz çocuklar. Bir tane ekleyelim. Böyle bir şey olsun mesela. Gördünüz mü? Ard arda geçişler oluyor. Şimdi bir de arka plan müziği verebiliyorsunuz çocuklar. O da şuradan veriliyor bakın. Bunu seçelim mesela. Bittiye basıyorum. Bak şu seçiliyken bittiye basıyorum. Ekliyor. Deneyelim, oldu mu? Diyelim ki bu videoyu tamamladınız. Efektlerinizi verdiniz. Neyin ne zaman gösterileceğini ayarladınız. Bunu çocuklar kaydetmek istiyorsunuz. Yukarıdan videoyu tamamlaya basacaksınız. Videonun kalitesini seçeceksiniz. 1080p yüksek kalitedir. Dışa aktarı seçerek bilgisayarınızın bir yerine bunu aktaracaksınız. Şu an masa üstüne bu yaptığım slide gösterisi gibi bir şey aslında kaydediliyor çocuklar. Bilgisayarınızın hızına bağlı olarak bu kayıt süresi değişebilir. Kayıt oluştu. Artık bu videoyu Instagram'da mı paylaşırsın? Herhangi bir yere mi atarsın? Size kalmış o da. 6AG MP4 bu çocuklar.